Emre Kongar'ın bugüne kadar çok saygıdeğer bir hoca. Bugüne kadar bu adama tahammül edip her dediğine evet, evet diye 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 buraya kadar gelmesi. Bu muhterem geçmiş yıllarda PKK'nın yayın organının genel yayın yönetmeni, yazı işleri müdürlüğünü falan yapmış yani. Farklı bir tepki bekliyor musun sen orada hocam?
Şimdi ayrışma öyle oluyor zaten. Şimdi Emre Kongar ulusalcı, Merdan sosyalist ve o dönemki PKK çizgisine yakın bir sosyalist.
Evet. Evet.
Kendi tabirleri öyle olduğu için söylüyorum. Asıl ayrışma da buradan yaşanıyor yani.
Şimdi bu Lozan Anlaşması anlaşıldı mı peki? Birileri anladı mı sence?
Yani anlıyorlar da işlerine gelmiyor. <clears throat>
Fakat bu Lozan tartışması kavga çıkardı. Nerede?
Nerede çıktı o? Aa, biliyorum onu tabii. Eski mevzu ama.
Hadi getirin Merdan Yanardağ.
Yeni haber değil o, eski mevzu. Eski mevzu.
Getir bakalım.
Politikası üzerinden yaptıkları zaman dinci kimlik politikasını gerici, etnikçiyi ilerici sayamayız. Yoksa
Öyle demedim hocam.
ben buraya hepsini not aldım.
Hocam öyle demedim. Bakın bu çarpıtma lütfen.
Bakın ben sizi dinledim.
Ben etnikçi Lozan eleştirisini ilerici demedim. Tam tersine bu eleştiri gericilikle aynı zemine düşüyor dedim.
Ben sizi dinledim.
Sosyalist eleştiriyi ilerici eleştiri dedim. Çarpıtmayın lütfen.
İlerici eleştiri etnikçilik üzerinden yapılamaz. Yapılırsa Şeyh Said isyanının Cumhuriyete dönük ilerici eleştiri olduğu gibi bir abuk sabuk sonuç çıkar.
Öyle bir şey dedim mi hocam ben?
Buna dikkatinizi çekmek istiyorum sadece.
Öyle bir şey demedim hocam.
Yarın konuşuruz.
Lütfen öyle bir şey demedim, çarpıtmayın. Lütfen.
Burada aynen yazılı.
Lütfen hocam. Lütfen çarpıtmayın. Şeyh Said ayaklanması gerici bir ayaklanmadır.
Sesinize filan hakim.
Hilafetçi bir ayaklanmadır Şeyh Said ayaklanması ve etnikçi bir Lozan eleştirisi de gerici bir eleştiridir.
Sesinize hakim.
Bunu net söyledim. İlerici eleştiri sosyalist eleştiridir lütfen. Bakın ben nezaketle anlatmamış olabilirim dedim ama çarpıtmayın lütfen.
Sesinize filan hakim. Sesinize hakim olun.
Değerli seyirciler hoşçakalın.
Canlı yayındayız. Sesinize hakim olun.
Evet, benim sesim gayet yerinde ama çarpıtmayacaksınız hocam. Lütfen. Hoşçakalın.
Burada yayını kapatıyor.
Evet.
İyi akşamlar sayın seyirciler diyor, kapatıyor.
Çok enteresan ya.
Demokrat arkadaş.
Patron ya.
Ha?
Patron ya orada.
Tabii.
Şeyin patronu ya. Olacak şey değil ya.
Bak şimdi biz burada,
Adamın sözünü söylemesine müsaade etsene kardeşim.
ben burada Emre Kongar'ı eleştirdim. Dedim her şey evet diyor. Hatırladın mı?
Evet.
Yani Emre Kongar'ın bugüne kadar çok saygıdeğer bir hoca. Bugüne kadar bu adama tahammül edip her dediğine evet, evet Diye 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 buraya kadar gelmesi.
Evet.
Şimdi bu muhterem geçmiş yıllarda PKK'nın yayın organının genel yayın yönetmeni, yazı işleri müdürlüğünü falan yapmış yani.
Evet.
Farklı bir tepki bekliyor musun sen orada hocam?
Şimdi ayrışma öyle oluyor zaten.
O
Şimdi Emre Kongar ulusalcı, Atatürkçü ulusalcı, Merdan sosyalist ve o dönemki PKK çizgisine yakın bir sosyalist.
Evet. Evet.
Yani kendi tabirleri öyle olduğu için, bana göre sosyalist falan değil de kendi tabirleri öyle olduğu için söylüyorum. Asıl ayrışma da buradan yaşanıyor yani. Evet. Yani ne yapalım? Patronun dediği olmuşsun. <laughs>
Bizim aramızda böyle bir şey olmaz değil mi?
Ya biz ikimiz de patron değiliz ya.
Tamam, kes, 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 kes!
Biz... <laughs> Sen kes ulan. <laughs> Aman yarabbim.
<laughs> Şey hatırlıyor musun Doğu Perinçek'le neydi bize?
Dev gencin yumruğu yer kafanı dedi. <clears throat> Erbil abi vardı.
Puş! Sen bu, Mehmet Ali Erbil'in programı.
Vardı. Nuri programı. Şey vardı. Şu neydi? Ertuğrul Kürkçü var. Kürkçü.
Evet.
Erbil değil de Ertuğrul'a şey yaptı. Ertuğrul'a kızdı. Yalnız o programda Doğu Perinçek'in söyledikleri doğru çıktı biliyor musun?
<laughs>
1993-90 o program 96 senesi, 96 seçimleri olması lazım. Sosyalistler tartışıyor falan diye çıkarmıştı Mehmet Ali Birand. Orada Perinçek ne söylediyse geçen 20-30 yılda haklı çıktı Perinçek. Yani söyledikleri <laughs> doğru çıktı adamın. Siz dedi Amerikalılara hizmet ediyorsunuz dedi. Para alıyorsunuz dedi falan. Gerçekten hepsi çıktı ortaya.
Doğru.
Çok enteresan yani.
Peki.